Artık zamanı geldi. Bu videoda beni daha yakından tanıyacaksınız. Arkadaşlar 100.000 aboneye özel güzel bir hediyemiz var. Abonelerimizden bir kişiye 4 silindirli Atiker Grand sıralı otogaz sistemi hediye edeceğiz. Türkiye'nin neresinde olursa olsun yapmamız gereken bu videonun altına yorum yapmak ve çekilişe katılmak. İşimiz otogaz değil, işimiz otomotiv. Bunun sebeplerini videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Bu kanal ön yargıları kırmak için oluşturulmuştur. Her şey içimdeki önlenemez merak duygusuyla başladı. 1996 yılında üniversitede 2. sınıf öğrencisi iken bir gazete küpüründe görmüş olduğum araçlara tüp gaz takılır ilanı benim için bir dönüm noktası olmuştu. Tüp gaz diyorum çünkü gerçekten de bildiğiniz sanayi tüplerinin araçlara uydurulması ile oluşan bir sektördü bu. İlanı veren iş yerine gittiğimde Türkiye'de 2 bilemediniz 3 kişinin bu işi yaptığını ve çok bakir ve geleceği olan bir iş olduğunu hemen fark ettim. Ve bu firmada çırak olarak işe başladım. Kısa bir süre sonra kendi firmamı kurmak üzere ayrıldım. Şu anda servisimizde ustabaşı olarak görev yapmakta olan Ramazan Usta ile beraber yeni firmamızın ilk adımlarını attık. Gelelim firmanın isminin ne olacağı kısmına. Otogaz işinin bir mühendislik işi olduğuna başından beri inanan birisi olarak bu konuda hiç zorlanmadım ve böylelikle adımız Candan Mühendislik olarak tescillenmiş oldu. Otogaz montaj işinin bir okulu, bir kursu yok. Üretici firmanın birkaç talimatı ve tavsiyeleri doğrultusunda ilerleyen bir sektör. Bu bizim için hem avantaj hem bir dezavantaj. Kendin en iyisini bulmak, en iyisini yakalamak ve araştırmak zorundasın. Dedim ya, içimdeki önlenemez merak duygusu ile hep daha iyisini yapmaya, daha iyisini araştırmaya meyilli bir insandım. Her yönüyle LPG işi tam benlikti. Otomobile olan merakım sonucunda işine aşık bir insan ortaya çıkıvermişti. Konfüçyüs ne demişti? Sevdiğiniz işi yaparsanız bir gün bile çalışmış olmazsınız. Ben bir gün bile çalışmış hissetmedim çünkü sevdiğim işi yapıyordum. Otogaz sektörü hızla büyüyordu ve 1999 yılına geldiğimizde Türkiye'de yasal bir zemine oturdu, kontroller başladı, otogaz dolum istasyonları açıldı ve biz artık araçlara sanayi tüpleri montajı yerine daha güvenli sistemlere geçiş yaptık. Artık adımız tüpçü değil, otogaz montaj servisiydi. O yıllarda tasarlayıp üretmiş olduğum işte bu makina benim dönüm noktalarımdan birisi olmuştu. Bu görmüş olduğunuz emektar makine ile binlerce araca tüp gaz dolumu yaptık. Bu emektar makine revizyon görse de hala servisimizde kullanılmakta.
2002 yılına kadar sadece otogazlı araçlara montaj yaparak geldik. Yeni nesil sıralı motor araçlara LPG montajı başlayınca artık Türkiye'de önlenemez bir otogaz dönüşüm faaliyeti başladı ve her yıl artarak günümüze kadar geldi. Fakat yıllar içerisinde otogazlı araçlarla ilgili olumsuz yargılar oluştu. Tabii ki bunun haklı gerekçeleri de vardı ama oluşan bu olumsuz imajın kırılması ve otogazın, otogaz sektörünün hak ettiği yere oturması için bir şeylerin yapılması gerekiyordu. Oluşan bu ön yargıların kırılması ve otogazın imajının düzeltilmesi adına sosyal medya üzerinden, özellikle YouTube ve Facebook üzerinden bilgilendirici ve sadece doğruları anlatan videolar yayınlamaya başladık. Çok ilgi gördü, insanlar bu videoları çok sevdi. Başta demiştim ya, işimiz otogaz değil otomotiv. Çünkü iyi bir otogaz servisinin aynı zamanda iyi bir motorcu, iyi bir elektrikçi, iyi bir mekanikçi olması gerekiyor. Yani otomobili sevmesi ve otomobili bilmesi gerekiyor. Ben de otomotive olan ilgimi ve bilgimi sosyal medya üzerinden, özellikle YouTube'dan yansıtmaya karar verdim. Otomotiv adına doğru bildiklerimi tüm çıplaklığıyla gizlemeden sizlere aktarmaya çalıştım. Destekleyenler, eleştirenler, beğenmeyenlerle geçen 4 yılın ardından 100 bin YouTube takipçisi ve 18 milyon video izlenme oranı ile artık sizinle tanışmanın vakti geldi. Burası Türkiye'nin farklı illerinden müşterilerin geldiği ve Türkiye'nin en çok montaj yapan otogaz dönüşüm servisi.
Selamünaleyküm Candan Mühendislik. Vay maşallah vay.
Eğer ortada bir başarı varsa bunun bir ekip işi olduğuna hep inandım. Bu yüzden kendim ön plana çıkmak yerine işini hakkıyla yapan ekip arkadaşlarımın ön plana çıkmasını istedim. Bir orkestra misali tüm arkadaşlarımızın değerli olduğunu bilmenizi isterim. Ama orkestra şefi olarak sizinle tanışmanın zamanı geldi. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.